Paydoss'u indirip açtığınızda sizi bir giriş ekranı karşılar. Yöneticinizin verdiği kullanıcı adı ve şifreyi girerek "Giriş yap" butonuna dokunun. Gizliliğiniz bizim için önemli. Bu yüzden Paydoss hesabınız SMS doğrulama ile korunur. Telefonunuza gelen 6 haneli kodu girerek Paydoss uygulamasına giriş yapabilirsiniz. Ana sayfaya giriş yaptınız ve kontrol artık sizde. Mesai giriş çıkışları, izinler, vardiyalarınız ve fazla mesai bilgilerinin hepsi tek ekranda. İsterseniz konumlu uzaktan seçeneğini kullanarak QR kod olmadan, isterseniz QR kod taratarak ya da QR kod oluşturarak kolayca giriş yapabilirsiniz. Bugünkü vardiyanız alanından o güne ait çalışma saatlerinizi görebilir, yıllık izin hakkı bölümünden ise kalan izinlerinizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda hesabım bölümünden özlük bilgilerinize ulaşabilir, şifrenizi tek dokunuşla güncelleyebilirsiniz. Sağ üstte bulunan bildirimler bölümünden tüm güncellemeleri anında takip edebilirsiniz. Üstelik uygulama kapalı olsa bile bildirimleri almaya devam edersiniz. Paydoss ile izin talebi oluşturmak çok kolay ve zahmetsiz. Sadece birkaç dokunuşla yöneticinize izin talebinizi iletin ve onay sürecini anlık takip edin. Paydoss ile mesai talepleri oluşturmak ve takip etmek de çok verimli. Onaylanan mesailer otomatik raporlara yansır. Mevcut kayıtlarınızı listeleyebilir veya fazla mesai talep et butonuyla yeni talep oluşturabilirsiniz.